Arkadaşlar, ev, arsa, tarla alırken, satarken kendimize ait yahut başkasına ait gayrimenkullerin parsel sorgulamasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Parsel sorgulamada hangi bilgileri görebileceğimi göstereceğim. Öncelikle Google'da parsel sorgulama diye aratıp giriş yapıyoruz. Bunu telefonunuzdan da yapabilirsiniz. En üstte çıkan parsel sorgulama. Türkiye'deki tüm tapu bilgilerini buradan görebilirsiniz. Kayıtlı olanları. Bakın burada sorgulama var parsel için. Analizler var. Analizi yükledim. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Parsel sorgulama yapacağımız yerin ilini seçiyoruz. Mesela Antalya ilçeyi seçiyoruz. Gazipaşa. Mahalleyi seçiyoruz. Mesela buradan Aydın diye seçtim. Direkt gösterdi. Ada parsel bilgilerini biliyorsak giriyoruz. Bilmiyorsak ne yapacağız? O zaman haritada bildiğimiz bir yerse yaklaştırıyoruz. Mesela ben şuranın ada parsel bilgilerine bakacağım. Bakın şu yukarıda işaretler var. Yakınlaştırma işareti, uzaklaştırma, yenileme, konum. Eğer telefonunuzdan açtıysanız ya da bilgisayarınızın konumu açıksa olduğunuz yeri gösterir. Mesafe ölçme, yazdırma seçeneği var. Şu i yazana bastığınızda otomatikman tıkladığınız yerin bakın aldı. Alır. Siz bilgilerini bilmeseniz de ada parseli verir. Üstüne tıklayınca bakın buradaki yerin tapu alanı, ada parsel numarası, mevkisi hepsine ona ulaşıyoruz. Üzerinde bina varsa onu da gösterir. Mesela şurada bina olan yeri seçelim. Şurası. Üstüne tıkladım. Bakın tapu alanı hepsi çıktı. Bina listesine tıklıyorum. Kayıtlı olmadığı için göstermiyor. Eğer kayıtlı olan bir yerse şuradan kapatalım. Bina olan bir yere bakalım. Mesela şurası. Bakın burada binalar var. Şuna basıyorum. Biraz daha yaklaştıralım. Şurayı diyelim. Üstüne tıkladık. Bakın zaten niteliği yazıyor. Bakın binayı da yazıyor. Gördüğünüz gibi üstündeki binaları da gösteriyor. Buradan bağıl detaylar dediğinizde binanın kaç metrekare olduğunu da gösteriyor. Bakın içinde 235 metrekare olduğunu gösteriyor. Bu şekilde Türkiye'deki her yerdeki arazilerin, arsaların, tarlaların, binaların parsel bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum.